Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şunları dizerken kalmıştık. Yanımda da Şakir var. <laughs> Yatıyor. Çok tatlı bir minnoş bu. Çok tatlısın Şakir. Seni kim doğurdu? Anan doğurdu. Senin patini yerim. Bu pati kimin patisi? Bu ayak kimin ayağı? Ayak çok tatlı. Ayağını yiyeceğim. Gözünü yiyeceğim. Çok tatlısın. Dur senin üstüne telefonu koyayım da telefonun üstünde video çekeceğim. Dur la, <laughs> telefonu ittirme Şakir. Senin üstünde video çekeceğim. Aynen yersin aynen. Aynen. Aynen şarkı. Aynen. Senin gözünü yesinler. <laughs> Yani şaka yaptım, şaka şaka. Ağzımdan yanlışlıkla çıktı. Seni yiyeyim, yanağını yiyeyim. Gözünü yiyeyim. Dur dur gitme dur. Telefon var üstünde dur. Ağır değil değil mi? Şakir'im. Şakir'im. Şu kafaya bak. Arkadaşlar Şakir ilk geldiğinde şeydi işte şeydi Şakir. Lan bitmedi mi? Oyun bitmedi mi? Lan ben mıknatısı yanlışlıkla oraya koydum. Ne yapacağız? Şakir dur kalkma. Şakir. Şakir ilk geldiğinde kalmıştım. Ha, avucum kadar kafası vardı. Ama şimdi avucumu geçiyor kafası. Kocaman kafası oldu. Bu ne biçim yatış? Çok tatlı yatış bir yapıyor.
Gel sen de konuş Şakir. Gel miyav de. Miyav de. Miyav de bakayım. Miyav de demeyeceğim. Dur be. Şarj aletimi elleme. Çok güzel değil mi oyun? Gel gel konuş gel. Gel. Gel gitme gel. Gel yat. Heh. Ne haber? İyi misin Şakir? <laughs> Tipe bak. Lan. 2 dakikada bir şarkıcılar geliyor. Sakın. Sakın. Tamam. Dur la. Şakir. Ne var benim şarj aletimde? He, ne var? İp gibi olduğu için oynuyor. Birazcık da oynamak al işte. İp mi o? İp dediğin ipinci olur. Benimki kablo. Kapkalın. <laughs> Dur la kuyruğunu ısırma Şakir. Şakir gitme Şakir. He burada buraya mı? Şakir. Şakir sakın kafama falan çıkma. Şurada video çekiyorum. Sakın açıkma ama. Şimdi çıkmaz arkadaşlar. Ama çıkarsa bağırma sesimi duyarsınız. Tamam çok az. Çok az mezar kaldı. 2 tane. 2 tane yani. Hani yerin dibinden çıkmasanız olmaz mı? Olmaz mı? Bak sakın yeme. Sakın bunu yapmak için çünkü 10 saatimi verdim. Yani <laughs> 10 saatimi 10 dakika verdim. 10 dakikamı falan verdim. Hadi. Aha. Evet. Şimdi siz naneyi yediniz. Öldüreceğim sizi. Arkadaşlar diğer bölümde şey olabilir. İşte gene hafıza şey olabilir. İngilizce bilmiyorum, o yüzden hemen geçiyorum. Azıcığını biliyorum. Azıcığını çeyrek. Hayvanların ismini biliyorum. Hayvanların ismini.
Aynen gelirsiniz. Hayırdır? Hemen mezarı yesin şu. Buzlu şeyi kullanmayacağım çünkü boşu boşuna kullanıyorum. Mantar. O mantar değil mi? Mantar da kullanmayacağım. Lan parmağım değmeden nasıl geldi oraya? Parmağım değmedi oraya ama o tarafa nasıl? O tarafa nasıl koyuldu? Parmağım değmedi. Biraz önden başladım ama bir şey olmaz. Bir tane mantar fazla.